Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Evet. Kamerayı açtım. Telefonum. Kim olabilir? Annem. Annem. Ben bir annem arayayım. Görüşürüz. Evet, telefondaki anacığımdı. Miley annemde yattı 2 gün. Dün de bütün gün annemdeydi. Bugün eve gelecekmiş. Onu söylüyor. Aman dikkat et, çocuk eve gelecek. Biliyoruz eve geleceğini işte. Anacığım böyle. Benim kameram da karanlık. Robot kaçtı yukarıya. Kahvesini aldı kaçtı. Ben şimdi önce postaneye gideceğim. Bakın buraya paket hazırladım 2 tane. Bu paketler Miley'in küçük eğlencelerini satmıştım internetten. Elbisesi vardı. Fasching için almıştık. Onu sattık. Onu yani göndereceğim şimdilik. Ve postaneye uğrayacağım. Mektuplara falan bakacağım. Sonra vlogum devam etsin bugün. 3 gündür Norma'ma gelemiyordum. Ya Norma'ya geldim. Birkaç eksiklerimi alacağım buradan. Marul falan alayım diyorum. Bugün salata yapayım. Ne yemeği yapacağım bilmiyorum. Arkamdan insanlar geliyor. Bu kamera da ya beni gösteriyor ya yeri gösteriyor. <laughs> Norma'dan geldim. Bakın. Mutfak temizleyicisi aldım. Bu markaya aldım bu sefer yine. Ben bu mutfak temizleyicilerine çok memnunum. Her şeyi söküyor. Hem yağı hem yanmış bir şey olunca çabuk bitiyor yani her şeyi kullandığım için. Alışverişlerimi tabii göstermeden edemeyeceğim. Royal Lachs aldım. Lachs balık. Bu böyle ekmeğin üzerinde yeniliyor ya. Bilmiyorum Türkiye'de de böyle ekmeğin üzerine koyup yenilen cinsinden var mı? Ateşin dumanının üzerindeymiş. Royal diyorlar. Bilmiyorum nasıl oluyor. Benim en sevdiğim ekmeklerden birisi veya semillerden bakın arkadaşlar. Bu. İyile'den alıyorum. Zil çaldı. Bir bakayım. Evet. Bunları çok seviyorum. Bakın üzerinde susam var. Çekirdek var. Zaten böyle semilleri çok seviyorum. Bu sefer çayımı doğru aldım Norma'dan. Siyah çay. Kedilerimize mama. Yani kedilerime daha doğrusu. Hep kedilerim diyorum. Ha, kedilerimiz diyorum. Bir de marul aldım. Bu kadarcık bugün. Şimdi ne pişireceğimi düşünüyorum. Allah'ım ne pişirsem ne pişirsem diyorum. Cihan bir saat sonra okuldan gelecek. 1,5 saat sonra. Ne kadar zor. Yeni ruj denedim. Böyle bir renk. Size getirip bir göstereyim rujun numarasını. Essence'in 9 numara 09 mat ruju. Ben böyle bir rengim daha vardı. Hatta Miley kırmıştı. Göstermiştim herhalde. Onun yerine aldım. Bu bir koyusu zannedersem. Deneyeceğim bir de böyle rengi. İnsan içi genç kalınca demek ki böyle oluyor. Yani aslında hani diyorlar ya yaşına göre giyin, yaşına göre makyajını yap ama insan içi genç olunca böyle oluyor demek ki. Benim de öyle. Bugün etek giydim.
Bu kot eteklerim var ya, onlardan giydim bugün. Evet. Üstüne de bu siyah kazağımı giydim. Biraz böyle düşüp duruyor ama neyse. Evin içinde sayılırım. Video çekerken de böyle yaparım. <laughs> Olur biter. Ben size bu balığı nasıl... Allah'ım bu kamerada ya. Bir Anya'ya bakıyor, bir Konya'ya. Ha. Aynı kirpiklerim gibi. Onlar da bugün bir Anya bir Konya bakıyor. Taramadım. Şimdi bu balığı nasıl yediğimi gösterecektim sizlere. Bakın Almanlar bu Räucherlachs'ı balığı yani. Böyle yaban turbu ezmesi. Scharfe Meerrettich. Buna hani bunun acısı da var. Acısı olmayanı da tabii çok sürünce acı oluyor. Bu yaban turbu ezmesiymiş böyle. Bunu bu balığın altına sürüyorsun. Sonra onunla yiyorsun. Ben birazcık süreyim. Ben her zaman sürmüyorum. Arada sürüyorum, arada sürmüyorum. Böyle. Bakın. Böyle bir ezme. Kamerada göstermiyor. Ben az koydum. Çok böyle bir şey kokusu var, böyle acımsı kokusu var zaten bu turbun. Ama ben bu turp olmadan da çok seviyorum. Bakın balıklar böyle duman üzerinde yapılmış sözde. Dur biraz daha sürelim. Yoksa tadını alamam. Öyle işte. Öyle yiyorum. Allah'ım yine telefon çalıyor. Olamaz ya. Ben kamerayı açıyorum, telefon çalıyor. Edacığım arıyor ama. Şimdi size bir taktik göstereyim. Robert. Robot değil. Robert.
Ja.
Gelsene. Komm mal her.
Was?
<laughs> Eine Frage.
Jetzt bin ich.
Ja, eine Frage.
Ah, jetzt.
Isst du heute die Lahmacun, was ich gemacht habe am Dinner?
Warum will ich nicht kochen?
Deshalb brauche ich nicht kochen. Ha? Es ist gut. Ich mache die echt knusprig im Backofen.
Und, und was ist, wenn sie Ding Tschiren weg ist?
Tamam? Nein, Cihan hat gestern schon gegessen. Der isst bestimmt nicht mehr 2 Tage.
Ja, dann ist okay.
Ist okay.
Ja.
<laughs> Robert'a böyle kameranın önünde soracaksın.
Lahmacun.
Ha?
Lahmacun.
Lahmacun.
Da gibt's Lahmacun.
O zaman hayır demez. Dedim fırında sana güzel ısıtırım, böyle çıtır çıtır olur ikinci defa fırına atınca dedim. Tamam dedi, böyle diyor ya lahmacunları Cihan yerse, ama Cihan dün yedi 2 gün üst üste, evveli gün dün yedi. Bugün artık yemez. Ya gördünüz mü? Bugün yemekten kurtuldum. Bakın ne kadar tembel bir bayanım değil mi? Tembel bir ev hanımı. Ich bin eine faule Hausfrau. Gel.
Ja.
Yemek yapmaktan kaçıyorum.
Evet.
Hangimiz yemek yapmaktan kaçmıyor? Bugün ay bugün yemek derdi yok. Hangimiz demiyoruz? Var mı aranızda demeyen? Ay bugün yemek yapacağım. Oh 3-4 çeşit yemek yapacağım deyip kalkanlarımız var mı? Yok. Yok. Bu adam yine bir şeyler peşinde ama neyse. Böyle kamerayı açtığım zaman var ya çok dikkat ediyorum bir şeyler yapmasın. Çünkü hep saçmalıklar aklına geliyor ben kamerayı açınca. Ne yapıyor? Ha, Kira'ya bakıyor dışarıda. Kira kapıyı açmaya çalışıyor yine. Duydu mu?
Die hat's, glaube ich, schon probiert, weil da
Hat's gehört?
Schlüssel wackelt nämlich.
Echt?
Aber ich war zu spät. Ich wollte sie genau, wenn sie hochhupft, wollte ich sie erschrecken.
Acayip bir köpek ya. Her defasında o kapının kulubunu deniyor. Açabileceğim mi, açamayacağım mı? Açılıyor mu, açılmıyor mu yani? Acayip bir köpeğimiz var sizin anlayacağınız. Robotun da terliğini yine ısırmış, parçalamış. Ne yapacaksın? Onlar da çocuk gibi. Mileyim geldi okuldan. Önce anneannesine uğramış, eşyalarını almış. Oradan Cihan görmüş bunu anneannesinde. Arkadaşıyla. Onun da arabası var. Benim kızımı eve getirmişler. Kızım nelerim var bakayım he?
Nein, Spiegelei.
Hı. Ne?
Mutter.
Yumurta. Yumurta. Bunları hediye verdiler oradan. Birkaç hediyelik şeyler. Çikolata, şeker. Bu da müsli. Ay, firmanın ismini gösterince göstermeyecekmişiz. Reklam oluyormuş. Evet. Babanın elinde ne var bir bakalım.
Schau mal, ein Wurm.
<laughs> Nasıl yürüyor bak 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 bak.
Oh, der lebt sogar.
Nasıl yürüyor bak. Ne oyuncaklar icat ediyorlar, ne oyuncaklar. Ama ben bunu sanki önceden biliyorum gibi bir şey. Bak babanın elinde yürüyor. <laughs> Esas gibi duruyor ama. Ben de salatamı hazırlayayım hemen. Lahmacunlarımı ısıtalım. Kaç tane kalmış? 3, 6, 8, 10 tane lahmacunumuz kalmış. Ama bayağı lahmacundu yani. Cihan da dün biz yokken yemiş. Okula da götürdü. Bir gün önce yiyor. Sabah yiyor, okula götürüyor, <laughs> akşam yiyor. Ya bugün de yemesin artık. <laughs> Bizim yemek faslımız bitti. Sıra Kiramızda. Bir de Kiramızı doyurayım. Bizim kedi de bugün sabah yediğini sonra çıktı şuradan aşağıdan dışarıya. Bir de baktım ki terasta bütün yediğini çıkardı. Onun için ona yemek vermedim bugün. Sadece akşam vereceğim bakalım. Herhalde midesini bozdu. Şimdi gelelim arkadaşlar benim bir soruya daha. Bir bayan bana yazmış ki köpeğin mamasını sizin yediğiniz kaşıklarla mı veriyorsunuz diye. Şimdi bakın bu benim eski bir kaşığım. Modelinden belki belli. Şeklinden de belli. Bundan bir tane. Genellikle ben aslında bunu kullanmaya çalışıyorum. Ama arada kullandığımda oluyor. Neden? Şimdi bu mamanın içinde bakın et, ciğer ne varsa artık özel köpeklere yapılıyor. Bu köpeklerin mamaları özel kontrolden geçiyor. Etleri de kontrolden geçiyor. Yani öyle eskisi gibi artık martık verilmiyor köpeklere. Şimdi biz eve et getirdiğimiz zaman eskiden koyun keserdik veya artık bütün ne yaparsak veya koyunun karnını, bağırsaklarını falan temizliyoruz. Ona da evimizdeki eşyaları kullanıyoruz. Sonra yıkıyoruz makinede ve o eşyalarla da yemek yiyoruz. Tencerede kaynatıyoruz veya o bıçakla temizliyoruz bilmem ne. Şimdi bu kaşıktı. Ben buna kullanınca ne oluyor? Ben bunu anlayamadım.
Bunu bana bir yorumlara yazabilir misiniz? Bu kaşığı şimdi ben bunu kullanıyorum ve bulaşık makinesinde kaynatıyorum, yıkıyorum ve tekrar biz kullanıyoruz. Ne fark var şimdi? Dediğim gibi bu çok köpeklerin maması da bildiğimiz, bizim yediğimiz etlerden, şunlardan, bunlardan yapılıyor. Ben valla bilmiyorum, bu yaşıma geldim, bunun farkını hala anlayamadım. Bu mama, bu köpeğin maması niye pis oluyor? Dediğim gibi koyunların bağırsaklarını temizliyoruz, bilmem neyini temizliyoruz, kaşıklarımızla, çatallarımızla, bıçaklarımızla, ama buna geldiği zaman pis oluyor. Şimdi beni lütfen, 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 lütfen ters anlamayın. Ben burada size benim bilmediğim şeyi sormaya çalışıyorum. Mesela Türkiye'de köpeğe bizim evde yediğimiz şeylerden veriyoruz. Etlerden kesiyoruz, ciğerlerin pisliklerini ayırıyoruz, bilmem ne ayırıyoruz, dışarı veriyoruz, yediriyoruz ama o kaşığı, bıçağı tekrar kullanıyoruz. Bana lütfen yorumlara bir yazalım mı? Neden? Acaba sizin bildiğiniz bir şey var mı benim bilmediğim? Bunu bana bir söyleyin. Yani dediğim gibi aslında genellikle bakın zaten kendi özel mama şeyi var. Bizim tabaklarımızı falan kesinlikle vermiyorum zaten. Ama bu kaşık meselesini bana da bir yazın lütfen. Eski kaşığım ama yine de ben bilmek istiyorum. Neden olmaz? Belki bir sebebi var benim bilmediğim. Sizlerden öğrenirsem çok memnun olurum. Evet Kira, hadi. Yani Kira bu kaşığı yalamıyordu yani. Ağzına falan da sürmüyor kesinlikle yani. Onun ağzına sürdüğü şeyleri, yemek şeyi falan ayrı. Yani bir zahmet bekliyorum. Miley ile babası ders başındalar. Büyük büyük rakamlarla artık uğraşıyorlar. Babasına dedim ki sen yap lütfen. Hiç uğraşamayacağım şimdik. Beynim çalışmıyor benim artık, beynim. Ay, bazen acıyorum ya çocuklara ama mecbur öğrenmeler lazım. Miley'imin gece kahvaltısı. Yatmadan önce kahvaltısı. Tost ekmeği kızarmış, yağlı, salatalık, domates, peynir değil mi? Zeytini yemiyor. Siyah zeytini sevmiyor benim kızım. O yeşil zeytinimiz de kalmamış. Yatarken çok seviyor böyle şeyleri yemesini. Aynı bana çekmiş. Değil mi? Anası kılıklı. Hı hı.
Hm?
Katze hat Hunger.
Hunger?
Hunger.
Schon wieder?
Bak. Kedi, nein, nicht schon wieder. In der Früh hat sie ja gekotzt. Diyor ki gene mi acıktı diyor. Hayır.
Da ist noch was drin.
Ha? Amile de geldi. Kedi yine mi acıktı diyor. Hayır, yine acıkmadı. Bu kediciğim bugün sabah yediğini çıkarttı. Şimdi mama istiyor.
Komm her.
<laughs> Senin elinden yemiyor.
Böse Füße, böse.
Gel.
<laughs>
Of ya. Robert burada kedimizin He, senin.
Mein
Ye. Kira senin değilmiş güzelim. Kedimizinmiş, kedimizin. Robot kedi köpeği beslesin. Ben de burada videomun sonuna geleyim arkadaşlar. Bir ikinci konumda şunu soracaktım sizlere, yorumlara bir yazın bakalım. Sizin fikrinizi alalım. Beni izleyen aranızda gençler de var. Benim yaşımda olanlar da var. Orta yaş olanlar var. Sizin fikriniz nasıl? Videonun başında söylemiştim ya. Giyinmenin genci, yaşlısı nasıl hissedersin kendini dedim ya. Yaşım tabii ki belirli yere geldi ama insan böyle içi genç olunca demek ki bazı şeyleri giymek istiyor, yaşamak istiyor. Makyaj türü olsun, kıyafet olsun. Siz bu konuda nasıl düşünüyorsunuz? Gençler giyebilir, yaşlılar giyemez mi? Veya yaşlıların giydiğini gençler giyemez mi? Yoksa insan içinden geldiği gibi mi giyinmeli? İçinden geldiği gibi mi yapmalı makyajını, saçını, başını? Diyorum ya, yani ben robota kızmadım şimdi değil mi? Bakın beni kızdırmak istiyor yine. Evet. Bu konuda biraz da yorumlarda sizin fikrinizi alayım. Ben elimden geldiği kadar size cevap vermeye çalışacağım. Zaten son videolarımın altında hakikaten çok çok cevap verdim. Ya bir git ya. Bir kere de rahat konuşayım. Ich will einmal in Ruhe hier reden. Einmal. <laughs> Bir kere her defasında konuşuyorum. Gençler dekolte giyer, yaşlılar giyemez. Sen onu Alman kanalında da yap da görsünler. Mach das mal im deutschen Kanal. <laughs> Biz Türkler böyle şeyleri ciddiye almıyoruz. Biz Türkler daha şakacıyız gibi ki.
Schon mal gescheit.
<laughs> Allah'ım ya. Konuşamadım bir türlü, konuşamadım. Evet, gençler dekolte giyer, yaşlılar giyemez. Gençler kısa giyer, yaşlılar giyemez. Bu konuda sizin fikirleriniz nasıl? Bunu sizden öğrenmek istiyorum. Ben burada hiçbir şey söylemeyeceğim şu an. Kendi fikrimi söylemeyeceğim. <laughs> Bir dakika vlogumda söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar tamam. Bugün fazla çene çalmayacağım. Robert mahsus yapıyor çene. Du machst es absichtlich, gell? Dass ich hier nicht Ding reden kann. Köpekle uğraşıyor. Evet. Videomu beğendiyseniz beğendiğim tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı kaçırmazsınız ve bir dahaki videomda bu konuya tekrar döneceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.